Arkadaşlar e, tekrardan merhabalar demek istiyorum. Yine bugün e, motorun e, yuki enzo elli cc'lik motorumun gösterge saatini, gösterge panosunu komple söktüm. Ne mi yaptım derseniz, e, şimdi motorumla ilgili tabii e, onun da detaylarını size aktaracağım, videolarını çekeceğim. E, ekranlarınızda da görüldüğü gibi şuralara piyasada beş on liraya satılan dört tane e, açma kapama butonu, yani düğme aldım. Ha, bunlar ne işe yarayacak? Hemen onun da açıklamasını yapayım size arkadaşlar. E, biliyorsunuz Yuki Enzo'larda far sistemi e, direkt kontağa bağlı olduğundan, bağlı olduğundan hemen kontağı açtığınızda, motoru çalıştırdığınızda devreye girer. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Sistemi tamamen iptal edeceğim. Bizzat e, düğmelerden bir tanesine bu işlemi yapacağım. Sadece geceleri açacağım farı. E, benim için daha iyi olacak. Bir de Yuki Enzo'larda siz de bilirsiniz. E, motora e, güç verildiği zaman, yani gaz verdiğiniz zaman elektrik şiddeti e, artar ve ampuller daha iyi yanar ama rölantide düşük yanar. Bununla ilgili ileriki zamanlarda bir farklı bir sistem yapmayı düşünüyorum. Tabii onunla ilgili daha bir şey yapamadım ama bir bakacağım. Direkt aküden mi alırım acaba enerjiyi diye düşünüyorum ama onun için voltmetre siparişi verdim. O bir gelsin, bir kontrolünü yapacağım onun. Ee, şimdi gelelim gösterge ekranımıza. Dediğim gibi düğmeleri bu şekilde yaptım. İşte sis farını bağlayacağım, parkları bağlayacağım, farı bağlayacağım, e, artı ekstra aydınlatmaları bağlayacağım bu dört tane düğmeye. Çok basit, herhangi bir sıkıntısı yoktu. Sadece bunları alarak yerlerini hesaplama yaptım. Herhangi bir yere gelmemesi açısından. Şöyle şuralarda matkapla dörder tane delik açtım arkadaşlar. Ee, bunlar cıvatalı olduğu için, yani vidalı olduğu için direkt yerlerine oturup vidalı yaptım. Klipslerini şöyle yaptım ama bu düğmelerin özelliği görüyorsunuz, ışıklı düğme. Ama ben ışığını kullanmayacağım. Pek fazla gerek yok. Ee, şöyle çıkardım hepsini arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında bunun üzerinde nasıl bir oynama yaptım derseniz, gösterge saatini komple söktüm. Ee, içindeki ışık yetersiz geldiği için e, led döşedim içine açıkçası. Aydınlatması çok iyi oldu. Hemen de onu da göstereyim size nasıl yapıldığını. Zaten gösterge saatini şurada üç tane cıvata tutuyor. Şu üç tane cıvatayı çıkardığınız zaman aynı farda olduğu gibi tırnaklar mevcut. Tırnaklarla birlikte camı çıkarabiliyorsunuz. Ha, şunu da hatırlatayım size. Şu içindeki siyah parçayı ekranlarınızda görüldüğü için şu e, siyah parçayı çıkarırken şu kilometre saatini gösteren ve ben yakıt göstergesini gösteren parçayı çok iyi çıkarmanız gerekiyor. Elinizde kalabilir. Onu da hatırlatayım size. Yani dikkatli olursanız sizin için daha iyi olacaktır. Hemen şöyle aydınlatmasını da göstermek isterim size yaptığım tasarımın. Hemen şöyle bırakalım arkadaşlar. Ee, nasıl olmuş aydınlatmamız ona da bakalım. Ya e, bakalım. Bakın görüyor musunuz? Hatta durun. Şunu da kapatalım.
Şunu yakalım. Bakın. Gösterge saati on numara. Kamerada belki size göre göz alıyor olabilir. Ama kesinlikle öyle bir durum mevcut değil. E, kamerada yansıtma özelliği olduğu için size öyle gelebilir. Bir dakika bir bakalım. Yani şöyle duracak. Gayet güzel duruyor bence. Aydınlatması çok güzel oldu. Kendi orijinal aydınlatmalarını bozdum mu? Bozmadım. Karışmadım. E, bunları ek olarak, artı olarak yaptım. Bunları da direkt e, bağlantılarını nereden yapacağım derseniz herhangi bir orijinal e, ampullerinden gelen şöyle göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş. Herhangi bir tanesinden alacağım elektriğini. Şöyle şurada delik açtım, çıkardım. Ee, göz kilometre saatinde böylelikle aydınlatmış oldum arkadaşlar. Pek fazla uğraştırıcı bir şey değil ama dediğim gibi dikkat edin. Vidaları sökerken fazla yüklenmeyin. Kaport aksam gerçekten de kötü bir aksam. Elinizde kalabilir, elinizde patlayabilir arkadaşlar. Ha, ben bunu yuki enzo üzerinde yaptım. Dileyen arkadaşların elinde farklı modeller, farklı marka motorlar olabilir. Sadece size kalmış bir şey bu. Siz istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bunları monte ettikten sonra size yine detaylı olarak videolar çekeceğim arkadaşlar. Sizinle yine paylaşacağım. Aynı şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha doğrusu kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.